Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir Balkan tatlısı, meşhur bir Balkan tatlısı olan e, trileçe tarifim var. Sü, karamelli trileçe tarifim var. E, içi sütlü, kendisi çok hafif bir tatlı. Üzerinde krem şanti ile karamel kullandım. Gerçekten inanılmaz bir lezzet e, ve e, çok güzel tutan bir tarif. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum, yapım aşamalarını. Onun için malzeme listesine geçelim. altı tane yumurta, on yemek kaşığı şeker, on bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı bal. Kek malzemesi için kabartma tozu ve vanilya kullanacağız. Yumurtalarımızı çırpma kabına alıyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. on yemek kaşığı şekerimizi. Yaklaşık beş altı dakika iyice mikserle çırpıyoruz. Evet, bakın kabarttık, iyice çırptık. Çok güzel bir kıvam oldu. Bir kaşık bal ekliyoruz. Bal eklememizin sebebi içinde çok fazla yumurta olduğu için hani yumurta kokusu, kokusu olmasın diye ekliyoruz. Evet, yavaşça unumuzu da ekleyelim. Mikserimizin devrini düşürelim. Unumuzu da ekleyelim. Kabartma tozu ve vanilyamızı da ekleyelim. Gerçekten çok kolay bir tarif. Hepiniz çok rahatlıkla evinizde yapabilirsiniz. Çok hafif bir tatlı. Evet, bundan sonra spatula ile devam edeceğiz. Hamuru fazla söndürmeden iyice bir karıştıralım. Alttan üste doğru. Ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz dikdörtgen büyük borcam tepsimize dökelim. Bu ölçü bu borcam için çok ideal. Bu boy borcam için çok ideal bir ölçü. Kekimiz piştikten sonra biraz ince gibi görünebilir ama süt döktükten sonra zaten kabaracak ve tam kıvama gelecek. Ee, önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında e, yaklaşık bir kırk dakika kadar pişirelim. Ama her fırın derecesi farklı olduğu için dikkatli pişirelim. Ee, üstünün kreması için, e, sütlü kreması için iki paket krema, sıvı krema ve dört buçuk su bardağı süt kullanacağım. Mikserle köpürtmüyorum çünkü çok fazla köpük oluyor. El çırpıcısıyla iyice çırpacağım. Kekimizin pişip pişmediğini kürdanla kontrol edelim.
Ve iyice çırpalım. Ve kekimiz pişti. Ters çeviriyoruz ve altındaki yağlı kağıdı alıyoruz. Bunu ters çevirmemdeki amaç üzerinin daha düzgün durmasıdır. Başka bir sebebi yok. Ve sütümüzü e, fırından çıkardıktan sonra bir iki dakika bekletiyorum ilk sıcaklığı bir çıksın diye. Ama fazla bekletmeden soğuk sütümüzü döküyoruz. Evet, sütümüz iyice çekti. iki paket krem şantiyi sütle çırptım. Ve üzerine eşit miktarda sürdüm. Ben karameli evde yapmadım, hazır aldım. Hazır aldığım karamel biraz katı oldu. Biraz onu benmari usulü e, sıcak su dolu tencerenin üzerine biraz yumuşattıktan sonra üzerine döktüm krem şantinin. Krem şanti kullanmaksanız da olur. O tamamen tercihinize bağlı bir şey. Ee, başka soslardan da yapabilirsiniz. Frambuaz, çilek, hangi sosu isterseniz üzeri için kullanabilirsiniz. Ama trileçeye en yakışan karamel olduğu için ben karamelli yaptım. Biraz yeşil fıstık ve çok az da Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Evet, tatlımız en az birkaç saat buzdolabında beklettikten sonra iyice soğuyacak. Hatta bir gün sonra bu tatlımız daha da lezzetli oluyor. İnanılmaz hafif bir tatlı. Tavsiye ediyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.